Programdan aldıktan sonra oyunda girip yük alacaksın ya. Orada ayar tuşu var.
Hmm.
O ayar tuşuna bastığın zaman 14 tona iniyordu.
Hmm.
Ben özellikle gittim bunu <laughs> aldım şimdi.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Arandım diyorsun yani.
Abi işin ucunda 300 bin dolar para var.
Sağa dönün.
Para için yaparım diyorsun yani bu işi.
Tabii canım, bak biz zaten para için yapıyoruz. Sıfır sev kasıyoruz boşuna mı? Şimdiye kadar 21 level olmuş. 600 bin dolar parası var. Aha.
Senin ne demiş?
Aha. Rampayı çıkamıyor. Aha.
<laughs>
<laughs>
İtekleyin arkadan, itekleyin.
Şehrin çıkışında hani otobana çıkış yolu var ya, daha orayı çıkamıyor.
Eyvah eyvah.
<laughs> Eyvah ki ne eyvah.
Sen bence düz devam et. Hiç yukarı çıkma. Geri git. Düz devam et. İlla ki seni düz bir yerden gönderecek.
1200 kilometre Cafer, 1260.
Benim kaldı 263.
Otobandayım şu anda 47 kilometreyle.
İyi.
<laughs> Tepe lambalarını yak, dörtlülerini yak.
<laughs>
Metin abi de sana eskortluk yapsın. Biri öne, biri arka.
Allah 74 kilometreye çıktı. Yürü be aslanım benim be. Ama var ya en ufak bir virajda taklamakla giderim. Eskort lambasını nereden açıyorduk be?
O'dan.
O'dan mı?
He.
Ama yok, ben O'ya radyoyu ayarladım ya.
Yok lan bir şey diyemem.
Yürü be aslanım benim be. 64 kilometreyle.
Ben şu an Las Vegas'tayım.
Sen gelir geçersin beni ya.
Ben sizden öndeyim mi ya?
Ne öndesin? Las Vegas şeyin kenarında kardeşim. Okyanusun kenarında.
Yok.
Biz içerideyiz.
O Los Angeles. Okyanusun kenarında olan.
Las Vegas abi. Ya.
He?
Okyanusun kenarında olan Los Angeles.
He, Melekler şehri.
Bunun gittiği yer Las Vegas.
Las Vegas.
He, kumarhaneye gitti bu.
Kumarhaneler. He.
Tabii azıcık çok para kazandık ki yiyelim biz azıcık.
<laughs>
Para çok canım.
855.670 304 euro.
Bizde var 660 bin euro. Ne yapacağız?
Sen fakirsin ondan.
Ben fakir miyim?
Evet.
Devlet tasdiklemiş benim zengin olduğumu. Sen ne diyorsun ya?
Yalan devlettir abi.
<laughs>
Murat sen kaçta geliyor?
Vallahi ben 128'de geliyorum. Sana yetişemiyorum.
125'te gidiyor.
Allah Allah.
Metin abi spidek var, spidek.
Nasıl oluyor anlamıyorum ben.
Abi oğlum, bizim internetler kötü, senin niye? O yüzden sen hızlı gidiyorsun.
Yok, şu an Murat da 148 alıyor. Ben de 148 alıyorum.
Aha. 20 kilometreye kadar düştüm abi. 19, 18, 17.
Nerede, rampada mı?
<laughs> Daha da düşüyor. 11. Çıkamayacak galiba.
Yükü bırakayım da abi gelirsen <laughs> iterim ben arkadan.
Vallahi yolda kalacak gibi. 10 kilometreyle çıkıyor. 9. İkinci viteste zorlanıyor araba.
Motoru yakmayasın.
<laughs> Vallahi artık bakacağız.
Sen daha ilk rampada öyle yapıyorsa sabah 5'te 6'da sen bırakırsın abi o yükü.
Bana da öyle geliyor.
Nasılsa yarın iş yok. İşine bıraksın.
<laughs>
Uyursa sıkıntı ama yine.
Ya,
Hiç, yok yok, sıkıntı olmaz. Bu süratle ben 6 saat uyurum, kalkarım yine olduğu yerde kalırım.
Adam geçen bir uyuyordu ya karşıdakine çarpıyordu, az kalsın Metin abiyi biçiyordu.
<laughs> Ama son anda uyandım canım gene. Baktım adamların üstüne doğru gidiyorum.
o zaman bu yakında ban yer burada.
<laughs>
Aynen.
Abi onu diyorsun da bugün 3 kişi ters şeritten üzerime geldi.
Yani el
Sen ters gidiyor olmuyorsun.
<laughs> Yok.
Yani bir kişi iki kişi tamam da üç kişi deyince birazcık sanki sen gidiyorsun gibi geldi.
Evet. Şimdi bir tanesi geçen benim yaptığımı yapmış.
Düz ilerleyin.
Köprünün üzerinden bir sonraki girişten değil de ilk girişten hemen girmiş otobana. Ötekisi baktım kaptırmış geliyor rampayı yukarı dorsesiz. Karşımdan direkt geliyor. Üstüme üstüme ben sağ şerite geçtim. O yanımdan vız geçti gitti anasını satayım. Yürü be aslanım benim be. 86 kilometreyle basıyor. Tabii şu an düşmeye başladı, yine rampaya geldik.
Sizin ne kadar var Metin abi daha?
900.
Ne var canım, benim de 1150 kaldı.
Bir şey kalmamış canım. İşte saatte 50 kilometre gitsen.
Ya rampa gelmediği müddetçe 80'le gidiyor.
Kaç kilometre kaldı Cafer abi?
Bakıyorum 122.
Ben bugün bu yükü bitiremezsem vereyim yedek şoföre, bari o bitirsin. Sabaha kadar.
Aynen. Yedeğin var senin değil mi bir de?
<laughs>
Düz ilerleyin.
Yürü be aslanım benim be. Motor yardırıyor yardırıyor. Ha gayret, rampa bitiyor. Haydi.
Sen onunla 4 kamerasına geçsene bak, motorun sesini daha iyi duyarsın. Geçen gün ben 4 kamerasına giderken tabela geldi, geliyor üstüme, kafama yiyordum evde.
<laughs> O da süpermiş ya. <laughs>
O kadar gerçekçi diyorsun yani.
Aynen.
Yani bir çocuk var ya, atletle oynuyor öyle gaza basıyor. Bilmiyorum izlediniz mi o videoyu? <laughs> ETS oynuyor çocuk, kendini kaptırmış öyle.
Bunu ben denk gelmedim ama. Metin abi Hasan gelmedi galiba bu akşam.
Vallahi ne bileyim. Hiç kimse yok ya.
Kutay.
Hı.
Niye sesin çıkmıyor?